Merhaba Mehmet, GetContact uygulamanızın Endonezya pazarında yakın zamanda yakaladığı başarıyı, edindiğiniz öğrenimleri dinlemek isteriz senden. Bize GetContact uygulamanızı anlatır mısın biraz?
Merhaba Nilgün, hoş buldum. Google ekibi olarak beni bugün ağırladığınız için çok teşekkür ederim. GetContact tüm dünyada 120 milyondan fazla indirilen bir mobil güvenlik ve kimlik uygulaması. Rusya'da başladığımız başarı hikayesi CIS bölgesi, Uzak Doğu ve MENA bölgesiyle devam etti. Çok yakın zamanda da Türkiye'de bir lansman süreci içerisindeyiz. Heyecanlıyız.
Peki Endonezya pazarına nasıl karar kıldınız?
Endonezya gerek nüfus olarak gerek de mobil kullanım oranlarına baktığımızda dünyaya göre çok hızlı büyüyen bir pazar. Bizim için bu pazarda uygulamamızın en önemli özelliği olan Spam Protection özelliğiyle pazarın uyumluluğu çok önemli. Endonezya'yı da incelediğimiz zaman bir kullanıcının günde aldığı spam çağrı oranının çok yüksek olduğunu gördük. Bu bizim için iyi bir sinyaldi diyebilirim.
Peki böyle bir uygulama lansmanı öncesinde izleyicilerimizin de aklında kalması açısından göz önünde bulundurulması gereken en önemli 3 stratejik karar ne olurdu?
İlk olarak pazardaki rekabetin durumu diyebilirim. Uygulamanızın benzer özellikleriyle pazarda yer alan uygulamaların pazarda kendilerini nasıl tutundurdukları, hangi iletişim stratejilerini kullandıklarını analiz etmek önemli. İkinci sıraya pazarın durumunu koyabiliriz. Bu bağlamda Google'ın Endonezya'da hem kullanıcı sayısı olarak hem de kullanıcıların etkileşimi olarak bizim için fırsat yaratan bir mecra olduğunu keşfetmiştik pazara girmeden önce. Üçüncü adımda ise içerik stratejisinin çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Kurguladığınız stratejinin etkili ve dinamik olması önemli.
Son olarak uygulama pazarlaması yapan diğer markalara ne tavsiye etmek istersin?
Pazarın ihtiyaçlarını karşılayacak bir ürününüz varsa, hedef pazarınız iyi analiz edilerek, doğru reklam kanalları tespit edilerek ve etkili ve dinamik bir içerik stratejisiyle ürününüzü viral etki yaratarak büyütebilirsiniz.
Çok teşekkürler Mehmet tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim Nilgün. Çok keyifliydi. Görüşmek üzere.